Sağında yumurta yaptım. Peynirli yumurta. Yalnız yumurta yaptığınızda zerdeçal da mutlaka koyun. Bir tatlı kaşığı diyorum. Bir çay kaşığı zerdeçal. Bir o kadar karabiber koyuyorum. Pul biber, istediğiniz baharatları koyun. Ve yumurtayı bu şekilde tüketebilirsiniz. Yani zerdeçalın ısıyla temas etmesi daha aktif hale getiriyor. Bir de karabiber eklediğimizde etkisi daha da fazla artıyor. Zerdeçal bağışıklığı güçlendiriyor. Hücre yenileyici özelliği var. Bağırsakları çalıştırıyor. Onun dışında ağrı kesici özelliği var zerdeçalın. Çok yararlı. Antioksidan özelliği var. Antiinflamatuar, yani vücutta herhangi bir yerde iltihap vesaire varsa onu da temizliyor. Kanser hücrelerini dahi oluşumunu, ilerlemesini engelleyen bir bitki, bir baharat, mutlaka tüketin.